Merhaba arkadaşlar. Bugün kalbim ağır bir şekilde sizlere sesleniyorum. Sevilen sanatçımız Gülşen büyük bir kayıp yaşadı. Babası Arslan Bayraktar 79 yaşında vefat etti. Bir evladı, özellikle de bir ebeveyni kaybetmek asla kolay değildir. Gülşen, Batum'da sahnedeyken babasının ani kalp krizi haberini aldı. Hiç tereddüt etmeden bu zor günlerde ailesinin yanında olmak için Türkiye'ye döndü. Arslan Bayraktar'ın cenazesi memleketi Ordu'nun Altınordu ilçesinde kaldırıldı. Mahalle sakinleri son görevlerini yerine getirmek için toplandı. Gülşen ise derin üzüntüsüne rağmen dimdik durarak dost ve yakınlarının başsağlığı dileklerini kabul etti. İşte böyle anlar bize hayatın kırılganlığını ve ailenin önemini hatırlatır. Gülşen'in gözyaşları, babasıyla paylaştığı derin bağın bir yansımasıydı. Ölümün bile koparamayacağı bir bağın. Cenazede, evlerinin önünde kılınan namazın ardından hüzünlü bir hava hakimdi. Arslan Bayraktar, kendisini sevenlerin arasında son yolculuğuna uğurlandı. Gülşen'in hayranları, bu kederli gününde ona destek ve sevgimizi sunmak için bir araya gelelim. Bir ebeveyni kaybetmek asla doldurulamayacak bir boşluk bırakır. Ancak birlikteliğimiz ona biraz teselli sağlayabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gülşen ve ailesini düşüncelerimizde ve dualarımızda tutalım. Bir sonraki sefere kadar kendinize iyi bakın ve sevdiklerinize sıkıca sarılın.